Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını kamera arkası görüntüleriyle sizlerin karşınızdayım. Afra ve Gözde hastane setindeler. Muhtemelen Korhanlar bugün tam kadro hastanede olacak. Hastane çekimi bir iki gün daha sürecekmiş arkadaşlar. Bu bilgileri sizler için paylaşıyorum. Şu an Afra Saraçoğlu'nu yani Seyran'ın karavanından yeni görüntüleri sizlere aktardım. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız ve hala Dizi Haberler kanalına abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Birkaç saate Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'in sahne çekimlerinin kamera arkası görüntüleriyle sizlerin karşınızda olacağım. Bizi takipte kalmayı unutmayın.
Dizi Haberleri.